Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Doktor oynayacağız. Ee, annemle birlikte Süper Doktor oynayacağız.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yavaşça kutumuzu açabiliriz artık.
Daha oyunumuz yeni değil. Ee, hiç çekmemiştik bundan ama oyunumuz daha yeni almadık. Annem, ben bunu bayağı bir süredir oynuyordum. Ama annem yani şey yapmamıştı, çıkarmamıştı koyduğu yerden.
Evet Burcu Hanım, gösterir misin?
Yani bir yere yani yani bir yere koymuştu.
İnşallah göstereceğim çıkarabilirsem.
Şöyle şeyleri almaya çalışacağız buradan.
Ben de onu artık anneme söylemiş, çıkarmamıştım.
Değdiğimizde
Değdiğinizde hasta,
Evet anne ver.
böyle ötüyor.
evet, yani hastaya zarar vermiş oluyoruz.
Evet ötüyor.
İnşallah bana hep kolayları gelir.
Evet.
Evet şimdi.
Evet, kartlarımızı göster Elif bir de.
Şöyle kartlarımız böyle.
Ver, getir bakayım bana, ben arkadaşlar ya da yakınlaştır, arkadaşlara gösterelim kartları.
Şöyle. Kartlarımız böyle bir sürü çeşitler var böyle. Bunların da paralar var. Bunların da böyle yazılar falan var. Şurada gösterdiğim şeyler. Mesela burada bu. Aynı. Aynı şeylerimiz var.
Şimdi birbirinize o kartları seçtireceksiniz.
Anne yeter.
Hangi kartı hangi kartı çekerseniz o kemiği ya da işte neyse artık onu çekmek çekmeye çalışacaksınız.
Yok yok, düzenlemeye çalışıyorum.
Anne.
Aman tanrım.
Ve böyle dokunduğunuzda hasta bağırabilir.
Dur.
<laughs>
Bana.
Yani hastaya en az şekilde etki ederek
Yapmadım.
Arkadaşlar lastik de var. Lastik ne işe yarıyor ben de bilmiyorum hala ya.
yarışmayı devam ettireceğiz.
Ee, ben bunları biraz ortalamaya çalışıyorum şu anda.
Arkadaşlar lastik de var. Lastik ne işe yarıyor baba?
Lastik de, lastik de alma.
Okuyacağız onları şimdi.
Hepsini okuyacaksınız.
Tamam.
Ba- Tamam mı?
Hazırsak başlayabiliriz.
Peki ilk ben başlayacağım.
Bana kağıtları ver.
Neşterimizi koyalım önce. Evet. Sen mi başlıyorsun Elif ilk önce?
Evet.
Elif kameralara da göster.
Süper doktor.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Üç hakkınız var değil mi?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Şurada e, şu hastanın şeyi de var. Yüzü de var. E, doktor olduğumuz
Elifçim üç sefer hastaya hastanın sesini çıkartabilirsiniz.
da var. Da var.
Üç sefer.
Üç efendim.
Evet.
Üç hakkımız var.
Üç hakkınız var yani.
Tamam.
Uzun bir şekilde cız diye hasta yaparsanız hastayı kaybetmiş oluyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam. Bunu çektim. Ay.
İki tane çektim.
Ya bunu çektim.
Tamam. Okuyayım mı?
Okusun annen.
Oku.
Ee, kaburga kemiği.
Ben bilmedim.
Hastamızın kaburga kemiği ne yazık ki gidici.
Okumayı ben bilmediğim için.
Aynısından bir tane daha olması ne iyi. Kaburga kemiğimiz burada. Elif bunu alması gerekiyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben okumayı bilmediğim için annem okuyuveriyor bana.
Evet.
Şuradan şimdi.
Yavaşça Elifçim.
Evet.
Bir.
Bir.
Biraz yakınlaştırayım.
Aldım vallahi aldım. Aldım aldım.
Aferin. Alkışlıyoruz Elif'i.
Aldım.
Aferin Elif'ciğim.
Şimdi sen bana tutacaksın.
Şimdi sen tutacaksın, annen çekecek.
Hastamız da çok şaşkın bu arada. <laughs>
Evet. Ayıcığı da var. Kocamanından da ayıcıkla oynuyor.
Evet, çektir bakalım.
<laughs> Hayır dur, karıştıracağım.
Tamam.
Karıştırmadan. Anne bakabilirsin, arkası belli.
Hadi bakalım.
İnşallah şu en zorunu seçer.
Umarım gelmez.
O da at. Kolay. İyi. Anne.
Kalp kırıklığı.
Bu arada arkadaşlar kalbin kırık yeri var ya, oradan oradan çok çok kolay alabilirsiniz.
Ona söyle boşuna üzmesin kendini. Süper doktoru yanında onarır kırık kalbini.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım.
Çok şaşkın. Şunu bir göster kameraman.
Yalnız kalp bayağı şeye gitmiş.
Şunu gerçekten bir göster. Dur.
Bir dakika anneciğim.
Ah biraz kaldı. Artık ondan da alır herhalde arkadaşlar.
Neyse, deniyoruz şansımızı. Süper doktorun yanında dedik o kadar. Bakalım.
Bir. İki. İki hakta almayı başardı.
Yani bir nevi almış olduk da. Çok yamulmuştu ama.
Aslında arkadaşlar çok yamuk.
Ha- hastanın canı yandı arkadaşlar.
Evet. Oh, dur sakin ol.
Hastanın canını yakmaya devam ediyorlar.
<laughs> Şaşkın arkadaşlar.
<laughs> Şöyle koyayım.
Sıra Elif'te.
Dur karıştırayım neyse, al karıştırayım ben şöyle bakmadan.
Şöyle alalım.
Parçalarımızı evet öyle koyarsak daha iyi olur.
Arkadaşlar şurada at var.
Çıkar canım sen onu.
At en zor kesin şu.
Gerçekten at kesinlikle çok zor, ben çıkaramam.
At. İnşallah bana gelir at. Bana gelsin at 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 bana gelsin.
Hadi çek bakalım.
At bana gelsin. Şu at olabilir.
Evet.
Lastik en kolayı.
Elif'in sorduğu lastik. Onu da okalım.
Annen okusun.
Kas çekilmesi.
Hı hı.
Demek ki bak bu lastik kas çekilmesiymiş. Hastamıza maratona katılmak hiç yaramadı. Kası çekilince nereye koşacağını şaşırdı.
Bu arada arkadaşlar para iki yüz lira geldi bana. İki tane iki yüz lira geldi.
<laughs>
Hangisi? Lastik en kolay arkadaşlar. Lastiği hemencecik alırsınız. Biliyorum. Alacağım. Yani al.
Wow, iyi ki de yapmadın ya.
Aferin.
<laughs>
Yani ben size
Hastaya zarar vermeden kas çekilmesini düzelttin.
süper doktor budur.
Evet.
Vay be.
Yani bir şey diyeceğim.
<laughs>
Çok kolaydı zaten.
Evet, Elif şu an önde götürüyor. En az zararla.
Resmen beni eziyor.
Benim bir tane
Hadi Elifçim çektir bakalım.
<laughs> Al bakalım kağıtları.
daha kartım vardı. Benim bir tane daha kartım vardı.
Anneciğim buraya koydum işte. İkisi senin.
He doğru. Benim.
Al zaten.
Çok önemli değil o kartlar ya.
Aynen, bunlar çok önemli değil. Sadece görsel için koyuyoruz. Görüyorum ama ben şu an.
<laughs> Doğru.
Hadi bakalım.
Annemi de.
Çektir.
Evet, çok duruyorum. Kelebek koyayım. Benim için yani.
Oo, şunu alıyorum.
Al.
Evet. Burkulan ayak bileği.
Oku bakalım.
Hastamız futbol oynarken yere kapaklandı. Bileği burkulunca ayağı bir türlü kalkamadı.
Vay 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 hastamın başına gelen.
Şöyle koyalım. Vah vah vah. <laughs>
Hasta sen de ne dikkatsizmişsin ya. Ne dikkatsiz bu arkadaşlar.
Benim tersime geliyordu aslında biraz, o yüzden mi alamıyorum? <laughs> Ne yapıyorum?
E tamam dikkat. Sen de tersine göre şey yap.
Elif bir saniye ya.
Elif biraz kay kızım. Bu tarafa kay, annene biraz şey
Yani
Bana uzak kalıyor biraz.
fırsat ver annene biraz. Uzak kalıyormuş. Hastayı çevirelim isterseniz doktor hanım.
Gerçekten.
süper doktor dediğiniz budur.
İki oldu bu arada benim ha.
Evet.
Annemin eli titriyor arkadaşlar şu anda.
<laughs> Versene.
Üç oldu.
Üç olmuştu.
Üç oldu, bir daha şansın mı var?
Yok anne ama.
Üç olunca şansın yok ama tamam üç oldu. Bunu da alamazsan bitiyor.
<laughs>
<laughs>
Elif'e geçiyor hak.
Kelebeğin yerine fırladı.
Hak Elif'e geçiyor.
Ya niye hep bende ötüyor bu?
Evet
<laughs>
Tamam tamam aldı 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 artık aldı.
bence de niye ötüyor?
Neyse. <laughs> Tamam, ben onu başarısız oldum.
<laughs>
Evet.
Yani evet.
Acaba siz doktor değil misiniz?
Galiba. <laughs> Değiştiriyorum sırrı. Bakma anneciğim lütfen.
Tamam tamam.
Hadi bakalım Elif'ciğim başla.
İnşallah at gelir sana.
Yani inşallah annem inşallah hak gelir.
Gelmedi.
Kelebek tamam. İyi basit.
Okuyalım.
Kelebek alırım.
Ee, karında kelebekler. Ha, bu güzeldi. Hastamız bir kızla tanıştı.
Sevgi.
İçi içine sığmıyor. Karnındaki kelebeklerin gitmesi gerekiyor.
Hastayı incitmeden Doktor Elif. Ve gerçekten tebrik ediyorum seni.
Gerçekten ya.
Hastanın...
Sen bugün bununla ilgili bir antrenman falan mı yaptın?
Yaptık yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar oynadım. Gerçekten annem işlerken oynadım. Okuldan önce. Okula gitmeden önce.
Ya ben hiç oynamadığım için şu an çok başarısız buldum kendimi. Al bakalım.
Burada arkadaşlar artık okulumda çok mutluyum. Okuluma alıştım da artık.
Aferin Elif'ciğim, seni tebrik ediyoruz bu konu hakkında.
Çok mutluyum yani. Çok güzel.
Buradan arkadaşlarına ve öğretmenine söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Onlara selam falan söylemeyecek misin yani?
<laughs>
Birazdan söyler. Önce kart çektirsin.
Çekebilirsiniz.
Kalem.
Yazar tutulması. Çok uzun bir alışveriş listesi yazması gerekti. Ama eline kramp gireceğini hiç düşünemedi. Evet, madem bunun eline bir kramp girdi.
Buradan sınıf arkadaşlar, buradan sınıf arkadaşlarıma da selam söylüyorum. Buradan sınıf arkadaşlarıma, öğretmenime selam söylüyorum.
Öğretmenine.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet, sen selamını söyle koy. Dur ya, sen kafanı niye sokuyorsun?
Sen kafanı sokma Elifçim.
<laughs>
Annen göremiyor senden demek. Biz hastanın sesinden anlarız. Işık yandı gibi oldu sanki.
Ay, bu kadar da olamaz ya.
Has.
Anne tamam alamadı.
Dur Elifçim. Aldı aldı.
Yani üç.
İki sefer, iki sefer diyelim ona biz. Başardı.
Neyse ama annem biraz iyi değil doktor.
<laughs>
Doktor Burcu Hanım eline neşter alınca hastalar bir tedirginlik yaşıyor.
Şunu da al da anne şuralarına falan tut da iyice bir cızlasın.
Al bakalım.
Kemik.
Kemik.
Evet, dirsek tutulması. Dirseğini çarpınca nasıl da uyuştu kolu. Para kazanmaksa amacın, iyileştirmelisin onu. Hadi bakalım. Parayı kazanabilecek misin? dört yüz T L. Vallahi böyle olamaz ya.
Wow!
Kemik.
<laughs> Aa.
<laughs> Rakiplerini bir bir eliyor Elif.
Al bakalım, karıştırabilirsin.
Ya ben biraz önce bana şanssızdım.
Süper doktor.
Şans geldi.
Elleriniz ne kadar ince. Ne kadar kibar.
Şunu ortaya koyalım.
Hadi hadi.
Evet al bakalım.
Hadi bakalım.
Bakayım ekmek.
Ekmek sepeti. O dev sandviçi yediğinden beri ekmek sepeti ona hiç rahat vermedi. Evet, bu kadar yerse olacağı o. Bakalım.
Yani
Alalım şu ekmek sepetini.
ekmek sepeti bile yemiş
Evet.
Ya
yani. Nasıl
Hasta.
bismillah yani.
yapıyor?
Hastamız gene acı çekiyor.
Yok yok. <laughs> Tamam. Şu an biraz alışmış
Yani
Burcu eline neşter alınca
durumdayım galiba.
acısı.
hastamız acı çekmeye başlıyor.
<laughs> Hemen bir aylıyor.
Evet. Devam edelim.
Tamam tamam ben kazandım zaten bu oyunu belli.
Evet, en zor, en zoru burada. Bakalım.
En zorunu ben seçeyim değil mi?
Karıştır.
İnşallah en zorunu ben.
Seç bakalım.
Hadi bakalım.
En zoru bence buradadır.
Doktorumuz o kadar iyi ki en zorunu kendi çekmek istiyor.
En zoru!
En zorunu seçtim.
En zoru neymiş Elif'ciğim? Arkadaşlara söyler misin?
At yes be.
Okur musunuz onu?
Okuyayım ben onu. Çılgın at. Hastamızın bacağında çılgın bir at var.
Evet çılgın.
Yemini ver de onu hemen oradan çıkar.
Alıyorum.
Evet arkadaşlar. Elif zor bir ameliyata giriyor şu an.
Gerçekten en zoru bu. Ben mümkün değil yapamam.
Elif saçlarına dikkat edelim. Hastayı görmüyoruz şu an.
Bir.
Öyle mi? Biz görmedik.
Bir oldu mu Elif?
İki.
İki.
Ama şu hiç ortada.
Bakalım nerede kalmış?
Üç oldu.
İstersen bir düzeltebilir.
Tamam.
Evet, ama bir arkadaşlar
Bir de şeklini, e, şekline göre durmadığı için sıkıntı, bir saniye.
arkadaşlar yani bir dakika.
Burcu doktor gene aldı eline neşteri.
Hayır, ben şu an sadece düzeltmek için aldım.
Arkadaşlar gerçekten bu sayılmıyor. Şu anda bu sayılmıyor arkadaşlar.
Tamam.
Çok pardon.
O olmadı.
Hastayı daha fazla acı
Arkadaşlar, arkadaşlar çok pardon.
Aa.
çektirmeyin hastayı arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar çok pardon. Şu anda yanlış yapıyorum.
Ama her şeyi ötüyor bu da ya.
Ya bir sus ya. Başım şişti.
Aa, çok ayıp. Tamam gibi Elif, dene bakalım.
Evet Elifçim, dene bakalım kızım.
Şimdi olacak eğer.
En zor ameliyata kameralarla giriyoruz. Olmadı. İki. Ve aldı.
Aldım, aldım, aldım.
<laughs>
Zor da olsa zor bir ameliyattı. Ve Elifçim ameliyatı biraz sancılı olsa da geçmeyi başardı.
Evet.
Evet.
Yani bir tık alt oldu.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anneanneciğim. Dur. Şu önünde. Elma. Artık bu da bana kaldı.
Adem elması. Atkıyı çok sıkı sarınca incitmiş boğazını. Kim iyileştirecek şimdi Adem elmasını? Sanırım ben iyileştireceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> Adem elmamız. Dur dur Elif'ciğim, bırakabilirsin anneciğim.
Ha, tamam.
Ben şuradan hemen alırım diye düşünüyorum.
Bana kaldı.
Bence öttürür arkadaşlar.
Öttüm.
Oo.
Oo.
Artık ben sen oku.
Yavaş yavaş alıştım.
Oku.
Evet, Elif'e son kalan o da şuradaymış. Ee, lades kemiği. Hastamız laze, ladese tutuştu, seni arıyor.
Şöyle arkalarda bir yerlerde.
Kemiği kırmadan çıkarmanı bekliyor.
Hadi bakalım Elifciğim. Son.
No.
Hasta acı çekmeye başladı.
<laughs>
Ve üçüncü seferde aldı. Tebrik ediyoruz Elif.
Evet.
Şampiyonsun.
Tebrik ederim.
Süper doktorumuz sen oldun Elifçim. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Şöyle.
Bir dakika bu.
Kuzenlerine, sınıfındaki arkadaşlarına, hepsine.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada evet, bu arada e, kuzenlerime buradan selam söylüyorum.
Ben süper doktorla yarışmaya bekliyorum sizi. <laughs>
E, bir de sınıf arkadaşlarıma ve öğretmenime çok öpüyorum.